Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro. Ee, bugün Nioh'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ve şuradaki yan görevi gideceğiz. Sonra da ana görevimizi yapacağız. Yalnız bu yan göreve gitmeden önce ben zırhımı değiştirdim. Onu da size göstereyim. Tekrardan bu Kingo'lara geldim. Çünkü bunların şu set puanı çok güzel. Birkaç şey satıp bunları biraz yükseltmeye çalıştım ama çok yükseltemedim açıkçası. Ee, fakat bu setle devam ediyorum. İnşallah bizi yeterince korur. Ee, daha fazla konuşmadan direkt göreve girelim bakalım. Neredeyiz? Böyle bir yerdeyiz. Peki.
また来てくれたのね。
Şunu bir konuşalım.
それ にしてもこのお屋敷。
Evet, geldim. Dekorunu beğenmemiş sarayın. Ama şu anda onunla uğraşacak vaktimiz yok. Şimdi öncelikle şuralara bir bakalım. Atlanan edenen bir şey var mı? Şurada bir sandık var. Ama bu sandık şey sandığından değil. Peki. Buralarda bir şey var mı? Bakıyorum. Aha, buradan aşağı inebiliyoruz. Bir inip bir bakalım. Şunu bir çalıştıralım da ne olur ne olmaz diye. Burada neyim vardı benim? Ha, bir de şunu şey yapalım. Şunu aktif hale getirelim. Tekrar buna geçelim. Burada şöyle bir yokai var. O anam ne yaptı ya bu herif? Az kalsın bizi öldürüyordu yani. Ee, niçin peki buraya geldik? Umarım kayda değer bir şey vardır. <coughs> Ay pardon. Banyo varmış peki. Banyo iyidir. Haydi kalk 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 kalk. Buradan bir yere gidiliyor mu? Hayır, bu kapı kapalı. Burada bir şey yok. Yukarıda atladığımız bir şeyler olabilir mi? Ona bir baksak iyi olur. Burada yok. Ee, burada yok. Şu şeye inebiliriz yalnız. Ee, şu yok. Buraya da inemiyormuşuz. E tamam. O zaman bu kadar ya burası. Peki o zaman şuraya giriyoruz. Allah, bir sürü adam ölmüş burada. Neyse bakalım.
Aha, bu yine o şeylerden.
ちょっときついね、こりゃ。
Peki. Bunu sen istedin.
ねば、これくらい。
Allah Allah. Niye bu kadar kötü dövüşüyor ya?
まだまだね。まだいけるよ。
Evet. Sırada Allah şu şeyden, tekerlekten gel. İnanamıyorum. Ah, yapma. Kalk. Öbür tarafta ne canlandı? Kız neyle uğraşıyor? Baltalı şeyden. Tamam. İyi gitti bu. Şundan bir tane kullanayım, ne olur ne olmaz. Aha.
いや、なかなかやるね。これからだよ。
Oha, zormuş ya. Ne oldu peki? Oha, şuradan bir yer açıldı. Peki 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 peki. Tamam. Buradan yukarı gideceğiz. Başka yol yok. Kaç. Öldürdüm mü onu? Evet, o öldü. Evet, şimdi şurada bir kapı var. Burayı açabiliyoruz. Bir açalım bakalım ne varmış. Aa, hiç hoş bir şey yokmuş. Şurada bir şey var mı? Oo, bir tane sandık var. Güzel, güzel, güzel. Peki. Şimdilik. Şurada dolaşan bir herif vardı. Nerede? Aha, burada. Bunu şimdi şöyle vurabilir miyiz acaba?
Güzel. Kadın bitirdi onun işini. Temiz bir iş oldu. Evet. Devam ediyoruz. Nereden gidiyoruz? Böyle. Şurada hmm, yine merdiven var. Şu kapı açılmıyor galiba. Bakalım. Yok, evet açılmıyor. Buradan yine şimdi buralarda neler var bir bakalım. Şurada birisi var mı? Yok. Tepede birisi var. Onu şuradan vurabiliyor muyum? Bakalım şimdi. Onu öldürdük değil mi? Evet. O gitti. Allah, geriye bu kaldı. Evet, bu hareketi çoktandır yapmıyordum. İyi oldu. Hatırladığımız daha uzak bir mesafeden saldırabiliyoruz adama. Peki. Şimdik. Buradan yukarı. Bir şey diyeceğim. Şu hmm, neredeydi o? Bir dakika bir dakika. Şu şeyi hazırlayayım da <laughs> ne olur ne olmaz bulunsun. Fullendi mi? Evet, koruyucu meleğim fullendi. Çünkü burası yine bir dövüş alanına.
ごめんよ。ちょっと任せていいかい。
Ne oluyor? Ah! Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kadın Allah!
まだいけるよ。
Bu ne ya? Öldü mü? Oh, ölmedi ama. Şimdi gelin buna. Of! Bu neydi ya? Ah!
Kaçıl! Kaçıl, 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 kaçıl. Peşimden geliyor. İnanamıyorum. Şimdi tekerlek gitti. Tekerlek gitmiş. Şunu alalım. Ve ya buna karşı niye bu kadar zorlandım? İnanamıyorum yani.
ちょっときついね。そりゃ。
Aa! Allah, başkası gelecek mi ya? Bu ne ya? Yok, şimdilik başkası yok. Ee, şunu alalım. Bakalım bizi ne bekliyor. Oo, güzel. İki tane kurşun yetti ona. Şimdi burada ne var? Buradan buraya girebiliyoruz. Bir şey diyeceğim içerisine. Allah, tamam. İçeride bir şeyler olacak belli. Şurada ne var? Buradan aşağı iniliyordu galiba, değil mi? Bom bom bom. Evet, aha şurada bu varmış. Şunu alalım bir. Bu niçin var? Burada bir kaydedeceğimiz bir yer var mı oyunu? Yok. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, öncelikle bu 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 bu. Şunları bir kullanalım. Şey oldu mu bakalım. Evet, o fullendi. Sonra bir de şurada şey taşım vardı. O nerede, o nerede, o nerede? O da burada. Bunu şurada bir kısa yol yapalım bunu. Ne yapalım? Şuraya atayalım onu. Ee, bu oldu. Burada bunlar var. Evet.
O yukarıdaki acayip odaya gireceğiz. Başka çare yok. Oyunu kayıt, kayıt da edemiyor. Bir yere kayda, kaydedemiyoruz. O da kötü. Ee, şuradan bundan bir tane kullanalım. Evet. Bakalım burada bizi ne bekliyor? Şunu kullanalım. Ee, şunu kullanalım. Şu da hazırda dursun. Oo, yanıyoruz. Bu ne ya? Ne yaptın sen ya? Aman Allah'ım. Buna agresif kalmak gerekiyordu. Şöyle yapacağız buna. Arka arkaya gireceğiz. Ne oluyor şimdi? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne oluyor? Şimdi ne geliyor? Aa! Bu ne? Oh! Ne? Bu kim? Bu kim?
ちょっときついね。
Ne oldu? Bitirdik mi? Aman Allah'ım, şunun haline bakın ya. Yok böyle bir şey. Sıkı dövüşmüş. Buralarda var mı enteresan bir şey? Hemen bakalım. Bir şeyler olsa iyi olur. Oha, sandık var.
Aha, bir sandık da burada var. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Peki karakterimizi bir güçlendirelim. B, b, b. Demin bunu yapmıştık. Uf, bu iyi puan veriyor. Şurada zırh için demiştik. Aa, bu bunu yapacağız ya. Tamam. Aa, bir tane daha mı? İnanmıyorum. Bu da bir veriyor. Bu da bir veriyor. Bu bir şey vermiyor. Bu da sadece bunu yapıyordu. O zaman bir dakika, nerede? Bu da bir veriyor. Bu da bir veriyor. Şunu yapalım ya. Tamam. Güzel oldu. Güzel, güzel, güzel. Peki şimdi buradan nasıl devam edelim? İçeri gireceğiz ve final herhalde içeride olacak diye düşünüyorum. Evet, o zaman devam edebiliriz. Şimdi girmeden içeriye şurada küçük bir ayar yapalım. Şunu nereye alalım? Buraya alalım. Ee, onun dışında her şeyim full değil mi? Evet, onun dışında her şeyim full. Peki bakalım içeride bizi ne bekliyor? Görelim bakalım. Allah! Hiç sevmediğim. Geri gel, çekil. Ne yapıyorsun sen ya? Yanıyoruz. Oha.
ちょっときついね。こりゃ。
Oh. Abi, hiç enerjisi gitmiyor ya.
ま、
Güzel yakaladım onu.
Kaçın. Kaçıl kaçıl kaçıl. Kadın nerede? Kadın burada. Kalk ayağa, kalk ayağa. Kadın kalksana ayağa. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım ona. Güzel. Peşimden geliyor hala. Of. Oh.
ごめんよ。ちょっと、任せ。
Kadına ne oldu yine benim kadına? Kalk ayağa. Kalksana ayağa.
さあ、まだまだやるよ。
Kaçalım. Kaçalım kaçalım. Allah yine geldi. Allah. Kaç. Of. Kaçsana. Oh. Yanıyoruz.
なかなかやるね。これからだよ。
Hadi. Hadi bitirelim şunun işini. Şimdi bitti ama. Ha. Oh. Oh, güzel bir şeyler kazandık. Mor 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 mor.
Şunu alalım. Kadınla konuşalım. Aa, Spirit Stone ver diyor. Verelim.
これは間違いない。
Bu onun.
あの子の。
Sana vermek istiyorum. Eminim bundan. Çok aptalca bir şey kız.
また手伝ってくれてあ りがとう。
Bütün her şey için çok teşekkür ederim sana. E, güzel. Peki şurada para var. Paraları unutmayalım. Pop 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 pop. Karakterimizi yine güçlendirebiliyoruz. Ne güzel. Bu aralar çok hızlı karakter güçlendirmesi yapabiliyoruz. Evet, bu da bitti. Güzel. Ee, şimdi bir gidelim karakteri bir güçlendirelim. Nerede burada? Şuradan ne yapalım şimdi? Uf, üç veriyor. Bundan gideceğiz. Güzel. Ee, sonra ne yapalım? Sonra bir aldığımız şeylere bakalım. Nerede? Şurada yeni gelenler. Uuu, u, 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 güzelmiş. Fena değil. O Dachi gelmiş. Fena değil. Ama bir özelliği yok. Şöyle bir Odachi'miz var. Yok, kullandıklarımız çok daha iyi. Ee, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Gidelim buraya. Acaba şuradan soul match yapabiliyor muyuz?
いらっしゃい。
Silahımı biraz daha güçlendirebiliyor muyum? Ona bir bakayım. Şunu kullanıyorum şu anda. Bunu hmm, yükseltebiliyoruz ama biraz daha paraya ihtiyacımız var. Bir, bir iki şey satalım. Bir iki şey satalım. Aa, çok fazla değil, birkaç şey satsak yeterli. Ee, ne satabiliriz? Silahlardan satalım. Bunlar zaten bir şey etmiyor. Bu da bir şey etmiyor. Şunu verelim. Şunları verelim. Ö, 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 ö. Bunlar kesin gitsin. Hiçbir işe yaramıyor. Ee, şuradan yeni gelen bir iki odachi verebiliriz. Kullanmıyoruz. Yeter mi acaba? Yok, yetmiyor daha. Biraz daha satalım. Ee, bunlar da gitsin. Bu gitsin, bu gitsin. Zaten para etmiyor. Ha, farkında mısınız? Evet, etmiyor. Para etmiyor.
Şunlardan birkaç tane satalım. Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi bir bakalım ne yapabiliyoruz. Şu silahımı güçlendirmek istiyordum. Nerede silahım? Burada. Bunu şuna yükselteceğim. yüz otuz dördüncü seviye. Süper. Güzel oldu. Hiç şey taşım var mı? Whetstone. Silahımın da familiaritesini, aşinalığını arttıralım. Whetstone, Whetstone var ama bir tane pek bir işe yaramaz bu. Kullanalım gene de. Ee, ne durumda silah? Ona bir bakalım. Ee, aşinalığı şeyde kalmış. Çok düşük, dokuz yüzden yüz ellisi var ve şimdiden bin yüz elli altı vuruş gücüm var. Hiç fena değil. Arkadaşlar bence bu bölüm bitirelim. Bir sonraki bölüm şuraya gidiyoruz. Ha ha ha. Ana bölüm. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada kanala üye olmayı ve bir like atmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.